Konya'daki yolculuğumuz devam ediyor. Gerçekten muhteşem bir atmosfer var. Hadim ilçesine geldik. Tam bir yayla ilçesi. Olmayan meyve yok, olmayan sebze yok, çam fıstığı bile var. Toprağa adam eksen adam çıkıyor desem yeridir. Zaten buradaki kadınlar kadın gibi kadın, adamlar adam gibi adam. Çünkü ekmeklerini dağdan, bayırdan, taştan, ovadan çıkarıyorlar diyoruz. Şimdi pekmez zamanı. Dallarda var üzüm, sizlere var iki çift sözüm. Ekranlara geliyor salata, yollar burada kıvrım kıvrım. Fazla gaz fren yapma, yakarsın balata. Ekranlara geliyor erik, az sonra yan gelip yatıp biz bu eriği yerik diyorum. Şöyle karıyla kocanın arasına girdim. Abla sana sorumu sormayacağım dedim, soruları enişte soracak. Nasıl getirdim seni? Ben sormayacağım, enişte soracak. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim.
Kızarmışım be abi.
Ateşin karşısındasın, o kadar olacak.
Ee, öbür dünyada ne yapacağız?
Öbür dünyada belki Allah kurtarır.
Eyvallah. Bu dünyada güzel işler yaparsan böyle, pekmez yaparsan, insanlara şifa dağıtırsan, fazla da pahalı satmazsan, gözünü toprak değil, toprak seni doyurursa ne olur abi?
İnşallah. Kanını kaçırmaz.
Öte dünyada da Allah'ın izniyle alnın akıyla çıkarsın. Ama bir kere her şeyden evvel emek veriyorlar değerli dostlarımız. Bu emek her şeye değer. Çiftçi alnından ter akıtıyor. Çiftçi paranın da en güzelini kazanması lazım, hak ettiğini kazanması lazım. Onun altını çiziyoruz. Doğru mu anne? Kolay değil yani, siz hastalandığınızda şifa olsun diye sofralarınızda pekmez yiyorsunuz ama o pekmez önce toprağa ekiliyor. Toprak sulanıyor, dağ taş geziliyor, dallar budanıyor, toplanıyor, ilaçlanıyor, gübreleniyor. İşte ondan sonra buraya geliyor. İsim ne abi?
Yakup Güldeniz.
Yakup Güldeniz abi, iyisin.
Teşekkür ederim.
Pekmez zamanı.
Evet, doğrudur.
Bir tencerede kaç kilo kaynıyor abi?
Normalde bunlar e, yüz yirmi litreliktir. altmış kilo pekmez olur.
altmış kilo. Kaç kilo üzüm koyuyorsun?
Üzüm olaraktan üç yüz elli kilo falan.
üç yüz elli kilo. yüz yirmi kiloluk kazana üç yüz yirmi kilo koyuyorsun.
Evet.
Su nasıl oluyor abi? Su katılıyor mu yoksa kendi suyuyla mı?
Yok, su değil. Sade üzümün has suyu.
Üzümün has suyu, kendi suyuyla.
Evet, evet doğru.
Türkiye'nin en kaliteli pekmezi Hadim'de, Gelmez köyünde diye biliyor musun?
Doğrudur.
Kaç yıldır pekmezcilik yapıyorsun?
Anamdan doğdu doğalı yapıyorum yani.
Anandan ne zaman doğdun?
<laughs> yetmiş bir yılında.
yetmiş bir yılında doğdun, elli bir yıldır pekmezcilik. En azından ananın yaptığı pekmezleri. Şimdi teknoloji gelişti be.
Evet, doğru.
Eskiden karıştır Allah karıştır, karıştır Allah karıştır. Döndüm ablaya. Ablaya döndük, abla odun atmaya gitmiş. Evet, odun da burada meşhur. Odunumuz ne?
İledin Köknar.
Köknar ağacından yapıyoruz. Ablacığım nasılsın?
İyiyim Allah.
Sağlığın sıhhatin iyi.
İyiyim.
Nasıl bu yakışıklıyla aran?
İyi.
He?
<laughs> İyi, çok iyi.
Ne konuşuyorsunuz? Pekmezin başına şimdi oturuyorsunuz. Ne konuşuyorsunuz?
Şunu yapalım, bunu yapalım.
Ne yapalım ne yapalım diyorsunuz?
Bekmezi.
Böyle güzel mi oluyor?
Evet.
Soğumasıyla beraber ne kadar sürüyor abi?
Abi ortalama pekmez çok iyi, hızlı yakarsan üç saatte olur.
üç saatte olur.
Ama az yavaştan alırsan dört beş saati bulur.
Peki abi hepsini kendinize mi yapıyorsunuz? Köylü size de getiriyor mu?
Yok, biz kendimiz başkasına para, ücret satıyoruz ha.
Bu kadar pekmezi ne yapıyorsun abi? Kaça gidecek kilosu?
Ortalama düşüncemiz elli.
elli. Kaç ton yapmayı düşünüyorsun?
üç ton yapmayı düşünüyoruz.
Para güzel.
Allah'a şükür.
Allah aşkına, ama çalışıyorsunuz, hak ediyorsunuz gerçekten.
Abi canım, alnımız teriyle kazanıyoruz.
E biz ne yiyeceğiz abi? Pekmezin başına geldi mi değerli dostlar? İkramsız olmaz dediler. Elleri bol, gönülleri bol. Dalından erikleri görüyorsunuz. Biraz ekşiye benziyor ha.
İçini ısır da bak oraya.
Öyle mi? Bakacak.
Çok farklı bir erik.
Abi. Gökyüzünde eksik olmaz Konya'nın yıldızı. Eğer Konya'da Hadim'de Gelmez köyünde erik yiyeceksen içi kıpkırmızı.
Doğru.
Abi bu nasıl bir erik ya? Abi şuna bak şuna. Kan kırmızı erik ya. Bunun cinsi ne abi?
Vallahi cinsinde bilmiyoruz. Ee, oğlan arşıladıydı. Bu şekilde bir erik.
Evet, çok değerli Gelmez köyünün örnek eşleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Pekmez yapımıyla yolumuza devam ediyoruz. Evet, Türkiye'nin hangi noktasında ne olursa olsun haber adına, üretim adına, insanlık adına hiçbir şey benden sekmez. Eğer Konya Hadim'e gelmişseniz yiyeceksiniz organik pekmez değerli dostlarımız. Evet değerli izleyicilerimiz, üzümün suyu süzülmüş olmuş pekmez. Üzüm olmuş pekmez, kazanlara dolmuş olmuş
Evet doğrudur. Hazır. Şu an pekmez köpüğünü alıyoruz.
pekmez. Evet abi, yani ne diyoruz? Üzümler olmuş, kazanlara dolmuş.
Evet.
Pekmez hazır. Şimdi ne yapıyoruz abi?
Köpüğünü alacağız.
Köpüğü yenmiyor mu abi?
Yeniyor abim işte, size ikram edeceğim bunu. Bak.
Köpüğünü sen yiyeceksin. Benim bir huyum var, önce mal sahibine yediriyorum abi. Evet.
Korkma yani.
Yok. Ver abi. Evet. Göm abi. Sıcak mı?
Sıcaktır.
Yakar mı?
Yok yakmaz ya.
O zaman göm abi. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Gömdü. Bir tane daha göm abi, şifa olsun. Eyvallah abi. Getir bakalım abi, onu da biz gömelim.
Sen büyüğüyle de al bakalım mühendis.
Abi müthiş bir lezzet.
Sahte olan pekmezde bu köpük olmaz bak. Bu organik, garantili pekmez olanlarda bu köpük öyle olur.
Organik diyorsun abi. Eyvallah, geldik, gördük, şahit olduk abicim.
Evet. Ha, doğrudur.
Eyvallah, pekmezin köpüğünü görüyorsunuz değerli dostlarımız. Höp höp hüpleteceksiniz bunu, şifa bulacaksınız inşallah.
Değerli izleyicilerimiz, Konyalıdır insanın durusu. Eğer Hadim'e gelmişsen meşhurdur üzümün durusu, kurusu. Ne derseniz deyin abi, üzümler salkım salkım dallara asılmış. Abi gel abi. Gel abi gel. Abi ne yaptın sen abi? Serveti ipe dizmişsin abi.
Evet abi, hoş geldiniz hele.
Hoş bulduk. Nedir abi?
Bu kölge kurusu yeşil üzüm olacak Allah nasip ederse.
Nasıl olacak bu yeşil abi? Kurutmaya bırakmışsın.
Bu şekilde kalır bu renk.
Bu şekil kalacak.
Evet.
Bu şekil mi yiyeceğiz biz?
Kuruyacak. Evet, bu şekilde yiyecek.
Bunun suyu ne oldu? Nereye gitti abi?
Suyu kuruyacak, o bu şekilde soruştu muydu o şekilde kalır.
Abi, abi bu normal üzümle kuru üzümün arası.
Evet. Evet.
Budur benim gönlümün yarası. <laughs> Ne dedik buna? Üzüm.
Gölge kurusu üzüm.
Gölge kurusu üzüm.
Evet.
Niye söylüyorlar? Gölgede mi kuruyor?
Evet, gölgede bak, kapalı alanda.
Gölgede kuruduğu için değerli dostlar ahşapta asılıyor, tele asılıyor.
Evet.
Ne kadar sürede kuruyor abi gölge kurusu?
on beş günde kurur.
on beş gün.
Evet.
Bunun normal e, ismi mi bu? Bu şekil üretilen üzüm buraya asılınca mı?
Bu üzüm normalde gök üzüm diye geçer, ince kabuk.
Evet.
Ama biz bunu gölge kurusuna çeviriyoruz. Suya batırıp çıkarıyoruz.
Yani gök üzümden oluyor.
Bu şekilde. Evet.
on beş gün duruyor.
Doğru.
Suya batırıldıktan sonra asılıyor.
Evet.
Serin bir yerde kalması lazım.
Doğru.
on beş gün sonra da Konya'nın yüz akı gölge kurusu üzümü oluyor.
Evet.
Doğru mu abi?
Doğrudur o.
Eyvallah abi. Ekene, üretene, üretenin hakkını vererek tüketene helal olsun diyorum. Gölge kurusunun dallardaki güzel asılışıyla, buradaki tarih yazılışıyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Sağ olun, var olun.
Yoluma devam ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.